İzleyenler, bu arada önemli bir gelişme de yaşandı. Bugün Avrupa Konseyi Selahattin Demirtaş hakkında Anayasa Mahkemesi süreci sonlanana kadar tutukluluk dışı bir formül önerisinde bulundu. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tutuklu H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında Anayasa Mahkemesi önündeki süreç sonuçlanıncaya kadar tutukluluk dışı her türlü önlemin değerlendirilmesini isteyen bir karar bugün imzaladı. Karar, Bakanlar Komitesi'nin bu hafta Strasbourg'da düzenlenen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları gündemli toplantısında alındı değerli izleyenler. Komitenin kararında Demirtaş hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından yirmi iki Aralık iki bin yirmi tarihinde açıklanan hak ihlalleri kararının yerine getirilmediği bir kez daha hatırlatılmış. Demirtaş'ın mevcut tutuklu hali konusunda yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı bireysel başvurunun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne rağmen hala sonuçlanmamış olması da esef verici olarak nitelendirildi bu kararda. Kararda ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı temelinde Demirtaş'ın tutukluluk hali konusunda en kısa sürede karar açıklanması için her türlü önlemi alması istendi. Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması sağlamak için Anayasa Mahkemesi'ndeki süreç alınıncaya kadar tutukluluk dışı diğer önlemlerin değerlendirilmesi çağrısında da bulundu Türk devletine. Avrupa Konseyi kulislerinde bu önlemlerin Demirtaş için ev hapsi olabilir, elektronik kelepçe olabilir ya da adli kontrol şartlarından biri olabilir. Bunu yerel bir mahkeme de karar verebilir. O yüzden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa Konseyi'nin önerisi, eğer sizin anayasanız şu anda bu kararı almakta aciz, görev yerine getiremiyorsa, alamıyorsa o zaman bir yerel mahkeme dahi böyle bir karar alabilir ve Demirtaş Anayasa Mahkemesi'nin bu sonucunu beklemeden, çünkü iki bin on dokuz yılından beri Anayasa Mahkemesi'ne bireysel olarak başvurmuş değerli izleyenler Selahattin Demirtaş. Dolayısıyla Türkiye böyle bir bu konuda seçim öncesi bir uzlaşmaya gider mi? Pek sanmıyorum. Ee, Bakanlar Komitesi e, Osman Kavala'ya ilişkin de dosyayı tekrar görüştü ve toplantı sonunda Kavala'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen hala tutuklu olmasına bir kez daha eleştirdi ve komite yargı organlarının Kavala'nın tutukluluk halini sonlandırarak kendisine yönelik cezai suçlamaların olumsuz sonuçlarını ortadan kaldırması gerektiğine karar verdi. Komite Demirtaş ve Kavala dosyalarını bir kez daha Haziran ayında yeniden görüşecek ve e, gözlemciler şunu söylüyor. Yani ikinci baskıyı belki de seçim öncesi yapmayacaklar. Eğer iktidar değişirse seçim sonrası zaten bu insanların birçoğu kendiliğinden yapılacak çok basit değişikliklerle bu siyasi tutsakların hepsi serbest bırakılacak umudu var ki bunu zaten vaat ediyorlar. Yani hem Millet İttifakı iktidara gelirsek isim de vererek Sayın Demirtaş ve siyasi tutsaklar bırakılacak, kayyumlar geri e, görevlerine iade edilecek gibi söylemleri zaten vaatleri de vardır. Bu konuda önümüzdeki günlerde H D P'yi ziyaret edecek olan e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bence oradaki açıklamaları da oldukça önem taşıyacaktır. Orada vereceği sözler de önemlidir. Hem H D P tabanı açısından hem de Kürt seçmen açısından. Şimdi diyeceksiniz ki ya niye Kürt seçmen ile H D P seçmenini ayırıyorsun? Tabii ki Kürtlerin büyük bir kısmı yüzde doksan sekizi neredeyse H D P'yi siyasi bir hareket ya da siyasi partileri olarak görüyor. Doğrudur, haklısınız.